Hepinize tekrardan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft, e, pardon Minecraft nereden çıktı ya? Süper Umman serimizin beşinci bölümündeyiz diye düşünüyorum. Bakayım bir, iki, üç, dört galiba ya beşinci ya da dördüncü bölümü. altı da olabilir, bilmiyorum. E, bölümündeyiz. Bugün sizlerle birlikte geçen bölümde söylediğim Joker'da e, söylediğim gibi artık Joker'den kurtuluyoruz. Çünkü şunları şöyle bir atalım arkadaşlar. Joker de kimmiş? Joker'i tanıyan var mı içinizde? Şöyle geliyoruz. Iron Man'e şunu ve şunu alıyoruz. Ondan sonra Joker'in o kötü güçlerinden kurtulup F'ye basarak mı uçuyorduk? Evet, uçarak artık bundan sonra gemileri Aha, ağzına tüküreyim, uçamadım. Arkadaşlar şöyle bir F beşten merak ettim. Bir efekt falan var mı? F'ye basarak uçuyormuş. Arkadaşlar şunu hemen bir e, şu aha çok acayip bir drop girdi. Şöyle arkadaşlar uçuyoruz. Şuraya geliyoruz. Mesela şöyle duruyoruz. Arkadaşlar çözdüm. F'ye basınca uçuşu açıyor, sonra kapatıyor. F'ye bir daha basınca, anladım ben. E, şunları tek atarım zaten büyük ihtimalle. Aynen. Aa, enable pet. Enable pet. Şunları alalım arkadaşlar. Şunları atalım. Şunu atalım. Bunu atalım. Atalım. Bunu atalım. Şu gerek sistemlerimizi atalım bir arkadaşlar ya. O zaman F. Şimdi arkadaşlar şimdi bunu golemin üstünde deneyeceğiz. Bir dakika golem sevgili. Şöyle uçalım arkadaşlar. Şöyle bir oha, bu kadar hızlı geçeceğimizi düşünmüyordum yalnız. Arkadaşlar şunu hemen bir güçlerini, oo bir dakika şöyle. Şöyle güçlerini bir keşfedelim. Ren abi. Zoom aç. Nasıl yani? Ha, bu bir de ağırlık. Arkadaşlar ben muhabbeti çözdüm, tamam. Bak sal beni. Şöyle kilitleniyor. Ortalığın ağzına tükürüyor böyle. Evet arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Bir saniye. Şöyle beni bırak artık. Şimdi bir süresi var. Evet arkadaşlar, yavaşlamamız da gittiğine göre. Arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Şöyle hızlı hızlı kule fethetmeye devam ediyoruz. Çünkü oyunun mantığı kule. Hop şöyle.
İşte evet, hızlı hızlı. Bir de aşırı hızlıyız şu an, fark ettiniz mi? Yani bence bu serinin artık bir bölümde üç dört karaktere geçme zamanı gelmişti zaten. Çünkü beşinci veya o tarz bir bölümdeyiz. Hatta ben şu özel gücü bunda değil de bir dahakinde kullanmak istiyorum. Şöyle hatta bakayım bunda ne varmış? Elmas. F'ye basabilir miyim? Ve yeni bir inventörü pet. Mama. Şunları versen yeter bana babalık. Hadi Allah'a emanet. Hop bir dakika. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı kule fethetmeye devam ediyoruz. Ben bu karakteri çok seviyorum arkadaşlar ama bu bölümde bir karaktere daha geçmeyi düşünüyorum. Ama bir dakika. Oha, çok vurmuyor ya. Peki özel güçleri ne kadar vuruyor bunu? Arkadaşlar bu çok öleceğim, öleceğim. Arkadaşlar galiba evet öldük, öldük. Arkadaşlar her ne kadar İron Man de olsanız galiba enerjiniz bitince bir işe yaramıyorsunuz. Olsun. Biz nerede öldük? Şurasıydı galiba arkadaşlar. Emin değilim ama. Burası olduğuna inanıyorum. yirmi bir, yirmi yirmi bir. Yani yirmi yirmi bir. Bence burada öldük arkadaşlar. Yok, burada öldük, burada, burada eminim. Sen beni nasıl kesin? Uçuyoruz. Duruyoruz. Neresi golem? Arkadaşlar bu F niye beni salmıyor? Saldı. Sal beni, sal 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 sal. Arkadaşlar bakın şimdi ona neler yapacağım. Golem. O dediğim goleme. Gel buraya golem. Ve şöyle. Benim bir üst kata hızlı çıkmam lazım. Ha, birin tier ikileri alamıyorum bile. O kadar çok güçlü itemim var ki tier ikileri alamıyorum. Şunu hemen bir toplayalım ve şöyle bir uçuşumuzu açalım tekrar. İşte şöyle şunları bir atacağım. Ee, işte F'yi durduramıyor muyuz ya? F galiba bir kere uçtu mu sıçıyorsunuz yani. Bakayım. Hani böyle uçuş, uçuş efekti gibi bir şey gelse güzel olurmuş F'ye. Arkadaşlar şu Tag'ın Downfall yazmak istiyorum. Çünkü size çok kötü bir görüntü olduğunu düşünüyorum şu şekilde. Altı falan da var. Ee, şimdi şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ben bir e, Tag'ın Downfall yazsam mı uyusam mı? Bir uyuyalım arkadaşlar biz en iyisi.
Uyuyalım. Hem check spawn point noktamız da burası olur. Uyuyalım ama gitmedi. O zaman slash toggle down fall. Aynen. Arkadaşlar çok kötü bir görüntü oluyor çünkü hızlı uçtuğumuzda. Bunu kapatmam gerekiyordu artık. Yani bekledim bayağı ama kuralları şey yapmayalım, çiğnemeyelim diye. Tek bunun dışında bir şey var. Ne? Allah Allah. Selamünaleyküm. Babalar ben geldim. Hello, ben geldim. Selamünaleyküm Golem kardeş. Aa, burada kimse yok. Bir alt kat o zaman. Benim sağlar mısınız? Selamünaleyküm Golem kardeş. Ve seni kestik. Buradan elmaslarımızı da aldık. Hatta şu yükselsene abi. Hmm. Mesela dümdüz uçamıyoruz anlaşılan. Arkadaşlar şöyle hızlı hızlı. Hızlı hızlı, deli gibi hızlı hem de, öyle az buz bir hızlı da değil. Şöyle bir çantamızı açalım arkadaşlar. Şöyle atabildiklerimizi atalım. Atabileceğimiz. Çünkü ben şöyle bilerek yapıyorum. Lan ben neyi yaptım lan? Ha pardon, sorry. Ya çok seriyiz arkadaşlar bu videoda ya. Farkındayım ben de bunun ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yapıyoruz bu sporu be beyler. Hop. Mesela bakacağım buna deri çıkacak. Bakın nasıl bildim. Önce bir gördüm gibi oldu ama hani içimde deri vardı. Emin inanabilirsiniz. En içten şeyiniz, güveninizle bana güvenebilirsiniz arkadaşlar. Mesela bundan deri çıkmayacak gibime geliyor arkadaşlar. Bakın ha, bu şey çıktı güzel bak. Bak bundan deri çıkmayacak. Bakın gördünüz mü? İçime doğdu. Bir üsttekinden de deri çıkmayacak arkadaşlar. Yine. Bakın gördünüz mü, çıkmadı. Ve inanıyorum ki ben bundan da deri çıkmayacak. Bakın gördünüz mü? Bu kadar biliyorum bu işi, yapıyorum bu sporu. Geçebilir miyim ben? Arkadaşlar birazdan biz galiba Iron Man'den bu bölümde kurtuluyoruz ve Superman olacağız diyecektim. Superman değil. Ben Thor olmak istiyorum arkadaşlar. Bunun bir Cigici de vardı. Moj neydi o Cigici'nin adı ya? Seni bir kırabilir miyim? Size çok sinir oluyorum çünkü de beyler. Yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın. Tamamen sizle alakalı. Item fizik modu yüklüydü ama kurulu kurulmamış galiba. Veya kuramamışım galiba. İkisinden biri oldu arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Şuradan bir odunlarımızı alıyoruz önce arkadaşlar. Şunları bir çeviriyoruz. Sonra şu odunlardan bir crafting table yapıp buna yere atıyoruz. Sonra şunları alıyoruz. Şunları şöyle bir şekilde çeviriyoruz. Ocak yapıp ocağı buraya koyuyoruz. Arkadaşlar ondan sonra şuradan iplerimizi ve derilerimizi alıyoruz. Tamam mı? Şimdi ee, Nasıl yapıldı? Şöyle yapıldı. Burası. Şöyle direkt yapışın direkt şöyle aynen arkadaşlar. on beş tane. Ne eksik? Deri. O zaman şöyle şunlar arkadaşlar. Şöyle bir kömür olması lazım. Arkadaşlar şunlar pişerken biz hemen bir alt kat, alt katları bir talan edelim bak ikisi iki saniyede. Hemen şöyle gelin abi. Hem bir yandan da point kasarız arkadaşlar. Yok burada. Hemen bir alt kata. Evet bakın baya baya o güzel güzel. Ya bu kulelerin de sevdiğim yani işte hani yere doğru giden kuleleri normalde hiç, yani hiç sevmiyorum. Ama sevdiğim yanında şu kulelerin. Bu kulelerde arkadaşlar şöyle bir şey var ki bu kuleler patlamıyor. Yani vurduk kaçın hemen diye bir şey yapmamıza gerek kalmıyor. Bunun bir alt katında zaten klasik standart şeyler var. Ama bir üst katımızı. Bir üst kata mı baktık, bunun bir üstüne baktık. Bu üst kata bakmışız. Bunun bir üstüne bakmışız arkadaşlar, evet. Allah Allah, bende deri var. Deri de var, ip de var. Niye böyle oldu bu? Ee, arkadaşlar galiba ben yanlışlıkla yani şey e, fark etmeden e, bir şey yaptım. Ben deri değil ipi galiba eksik şey yapmışım, e, almışım. Olsun, sağlık olsun galiba. E, çünkü iki dedim. Aynen mantıklı. Craft işlemlerimizi en azından orada yaparız. Ama bakayım farklı bir çanta bulabilir miyim? Çünkü ben farklı bir çanta modu yüklemek istiyordum. Bu hani kazmaların, kılıçların falan da koyulduğu bir çanta modu vardı. Bilen, yani modla oynayan bilir. Modla oynayan arkadaşlar e, yüzde doksan ihtimalle bilir o modu. Tinker Constructs'ın yanında geliyor diye hatırlıyorum ben ama ya. Demek ki farklı bir şeyle geliyormuş. Veya kendine ayrı bir modum vardı onun arkadaşlar. Hatır, yani dediğim modu anlayan kişiler bir yorumlara yazabilir mi ya? Yorum atsanız bana yeter. Bakın yorum atmanız için her türlü yalanı söyledim. Valla olmuyor böyle. Büyük. Kemik tozu nasıl yapılır biliyoruz da. Discord'dan bana bildirimler gelirken. Yani itemlerim vardı ama. Bir tane yapalım biz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan derilerimizi alıyoruz. Şimdi biz ne yapıyorduk? Şimdi bunun yapılışını düşünüyorum. Şöyle bir taneydi galiba. Bunu koyuyorduk, sonra bunun etrafını şöyle yapıyorduk. Aynen. Tamam. Ondan sonra. Bir dakika, bu niye böyle? Bu ne? Dostum. Arkadaşlar. Aa bak bu kötü oldu arkadaşlar. Ya bu tamamen şeymiş ya. O zaman buna bu petleri ve şeyleri koyarız biz de ya. Öyle yapalım değil mi? Pet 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 malzemelerini de koymayacağım ona ya.
Hmm, ben onu direkt tam backpack saydım ya vallahi. Kötü oldu arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bunu buraya bir koyalım. Satışları bir, iki, üç, dört, beş. Bayağı oldu bu arada. Tier dört açtık üç tane galiba. Yok dört tane aç. üç tane üç tane. Şunları bir açalım. Batman. Batman Mask. Hmm. X yirmi üç kullanacağımı sanmıyorum. Tier ikileri. Şimdi bir açalım. Şimdi arkadaşlar Tier iki kullanmam, kullanmam, kullan, kullan. Bunu hiçbirini kullanmayacağım ya. Tier ikilerin hiçbir işime yaramaz arkadaşlar. Tier bir de şöyle üst, üstünde açalım. Blue Long. İşte tier geldik en babalara arkadaşlar. Tier beşlere. Tier bir mi açtım ben? Tier dört açtım pardon, doğru. Şimdi Flash, okey. Bu ikisi şimdi Profesör Zoom'un iki itemi çıktı. Şimdi arkadaşlar o zaman satışlara gelelim. Şunları satalım. Hop bir dakika, bu neymiş? Abi şunu anında sat. Direkt sat. Bunu da sat. Martin. Bu da işime yaramaz. O zaman şöyle. Arkadaşlar şöyle şunun içinde kömürleri alayım, kendisi kalsın. Ve şöyle bir de dev bir backpack daha yaptık. Bu da tier üç olarak geçiyor. Az önce sanki tier üç yazdı gibi mi geldi bana gözüme ama bilmiyorum. Arkadaşlar buraya da kullanmadığımız ne var ne yok ne yok ne var hepsini atacağız. Şimdi bunları buraya bir sallayabiliriz. Yine bu neymiş arkadaşlar? Otomatik tamir ediyor. Hmm, bir dakika. Bu ne? Ne yaptı şimdi o? Anlamadım ama. Herhalde iyi bir şeydi o. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey yapalım mı biz sizle? Bakın bak aklıma şimdi geldi. Bu, buraya almışımdır. Şimdi o zaman şu çantayı bir açalım. Şimdi bizde ne var arkadaşlar? Şu Joker'i şöyle bir tam olduğu için şöyle bir ayırayım, tamam mı? Şöyle yapalım. Kafa, göz, bunu şu sıra güzel. Şimdi Flash'ın kafası var. Pantolonu var. Zoom'un kafası var. Pantolonu var. Petleri hemen ver. Batman Bayon. Hmm, acaba hangisi bunların daha iyi arkadaşlar? Ya ben normal Batman olmak istiyorum. O yüzden hiç bayat mayat salak salak işleri boyat etmeyin. Şunu kıralım arkadaşlar hemen. O zaman şu şekilde ne yapalım? Bir de şu çantayı tekrardan açalım. Bek bunları da açalım. Bu neymiş? Fire ateş direnci veriyor. Lav yiyormuş. Nereden geldin ya? Bir de Batman yapalım arkadaşlar. O zaman hop F yapıyoruz. Gene aramaya devam.
Çözdük bu işi ya. Yapıyoruz bu sporu. Hadi bak işine, bak işine, bak işine hadi. Seri. Bir tier beş. Arkadaşlar evet, bunları da hemen aldık. Uçmaya devam. Arkadaşlar ben bulutları bir kapatacağım galiba ya. Çünkü bu şu bulutlar mesela bakın bu bulutlar ile şu bulutlar ile normal bulutları çok karıştırıyorum. Bakın gene güzel pet geldi. Bu ne? Ya Quant, bir dakika şimdi şu petleri deneyeceğim arkadaşlar burada. Pet. Hop şu selam. Aha. Uçamadım lan, uçamadım, uçamadım. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir token down fall yapıyorum tekrardan ve şunları da alıyorum. Arkadaşlar sizlerle birlikte şu videonun bitiminde ben çok arkadaşlar dedim bu videoda ya. Neyse olsun, bir şey olmaz ya. Chunkları hiç ilk defa yüklüyoruz. Ufak bir drop girebilir, o yüzden kusura bakmayın. Saçma bir şekilde bu drop keşke bana da girse de anlasam, o kısımları kessem videoda, yani şey yapsam, özür dilesem o an. Çünkü videoda sadece drop giriyor anlamadığım bir şekilde. Bazen nadiren bana vuruyor droplar. Onun o kısımlarından özür diliyorum sizden hani drop'tan dolayı ama. Yani dediğim gibi tekrardan kusura bakmayın. Ekran kartımı teslim ettiği zaman Nvidia ben güzel size güzel içerikler çıkaracağım. Ama o zamana kadar Minecraft'ta çok güzel içerikler ama işte arkadaşlar yani droplu bir video izlemek isteyen kişi çok az olduğu için maalesef ki o yüzden kötü içerik oluyor. Kötü içerikten sayılıyor benim videolarım. Hop. Şöyle toplamaya devam. Bir iki tane daha kule halledelim arkadaşlar sizle birlikte. Ondan sonra bugünlük de bu kadar diyelim ve kapatalım. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey diyeceğim. Düşünüyorum ben. Şuradan bir uçalım biz. Şurada bir duralım abi. Ne kadar şurada bir duralım biz. Şu backpack'e biz ekmek atmıştık. Şunları bir yiyelim biz. İşte, e, bir de şu çantanın muhabbetini göstermeme gerek var mı bilmiyorum ama. Şu çanta. Bunun içinde crafting table var işte kendi kendine. Buna eleman çağırdı bize. Kendisi ne işe yarıyor normalde? Ha, bu bir işe yaramamış. Bu ne verdi şimdi bana? Patlayıcı iyileştirme iksiri verdi. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Bunu da buraya atıyoruz. Bir de bir tane daha pet almıştım sanki. Bu neymiş?
Ne yapıyor şimdi? Su bırakıyor. Ha. Anladım. Lan al suyunu. İşte tamam. Bu da işime yaramıyor. Evet, o zaman bunu da patlat. Bu da işime yaramayacak, o yüzden patlattım. Tier dörtleri açtım. Spider işime yaramaz. Tier beş tane güzel bir şey. Hulk'un kafası. Bak güzel arkadaşlar. Çünkü ikinci bölümde istemeyerek ben Hulk'u sattım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki. Bildiğiniz üzere ve ben buradan tier üçlerimi açtım. Şimdi. Şimdi ben şurayı bir açmak istiyorum arkadaşlar. Şunu bir dörde çekeyim. Şu dört. Profesör Zoom'un göğsünü hallettik. Zoom da Profesör Zoom farklı. Hmm, bir dakika, bir yerdeki. Bu işime yaramaz. Bir daha ticket. Bu ne oğlum, ben bir kere attık. Ha, yerdeki tamam. Modun özel. Donatello'ya at, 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 at. Quicksilver at. Zoom var bakın. Profesör Zoom'un maskesi bir de. Bende ne eksik Profesör Zoom'un? Sadece ayakkabısı eksik arkadaşlar. Atıyorum. Attım, attım. Joker'e attım. At, at, at ve Profesör Zoom'un kafası geldi. At, at, at. Human Torch'u da attım arkadaşlar. iki bin, iki bin paramız var. O zaman şu kuleyi de bir fethedelim. Ee, şey pardon, bin sekiz yüz paramız var. iki bin yapıp hemen bu bölümü bitireceğim. Selamünaleyküm. Arkadaşlar hatta şöyle bir şey yapıyorum. Bu kadar güçlendiğimize göre artık bu şeyi zora alabilirim. Ee, şöyle şunu bir iki bin yapmak istiyordum. Bu videoda şunu bir iki bin yapabilirsek eğer çok iyi olur. Çok hoş olur. Çok güzel olur. Jükpet severim. Neymişsin sen? Hop şöyle. Ne işin? Ne yapıyorsun abi sen? Ha, bir şarkı çalıyor. Mümkünse seni de sadece süs için kullanabilir miyim? Bak işine. Bak işine hadi seri. Arkadaşlar o zaman aramaya devam. Bakın burada bir yangın çıkmış. Orman yangını. Büyük ihtimalle bir şey yakmış oraya ama. Aslında anlamadım. Bizim Ummancraft'ta da aynı sorun oldu arkadaşlar, biliyor musunuz yani? Ummancraft'ta da bir yangın sorunumuz var maalesef. Bunlar artık dört yüz canı var arkadaşlar. Nasıl? Nasıl? What? Bu değil. Teleport. En son öldüm. on, on dokuz, yirmi, yirmi, otuz sekiz bu. Ne oluyor lan, o beni nasıl kesti? Arkadaşlar biz hard'a aldık falan da yok yok hayır yani yok. Hmm. Hard'ı geri çekeceğiz arkadaşlar. Ben bir anlık öyle gaza gelip hard'ı açtım falan ama yok hayır. Zorluk modu kolay tamam. Abicim iyi misin sen ya? Öyle bir güç mü var ama? Lan.
Arkadaşlar hani böyle bir güç yok. Hani böyle bir güç yani oyunun kurallarına aykırı bir kere ama. Gelin bakayım. İn bakayım. Ya ben aşağı gel dedikçe siz beni aşağı görüşüyorsunuz ama olur mu böyle iş? Hayırdır oğlum, sen bize mi şekil? Hadi uçsun uçsun uçsun, uçtu valla. <clears throat> O zaman o zaman asla iste kaç. Hop. Arkadaşlar. <coughs> Tier beşi açtık. Kill. Kill de işime yaramazsınız. Kill attım. Ah, tier iki. Şuna ve şunu atalım. Arkadaşlar o zaman neymiş bunlar? Tier ikiler. Ha, bunları direkt şunun üstüne açarsam direkt gidiyor muydu ya? Öyle bir şey var sanki. Bir kadar yanlış hatırlıyorum çok. Gitti. Envanterim dolu olursaydı o ya. Değil mi? Aynen Rapier. Arkadaşlar Ninja Kaplumbağalar serisini tek videoda tamamlayacağım galiba. Öyle bir şey gözüküyor. Hmm, bir dakika. Zoom'un üstü çıktı. Green Arrow. Green Arrow'u çok seviyorum. Ama arkadaşlar maalesef Green Arrow'u da kullanamayacağız. Hoş geldin kim geldiyse.
Ben geldim abi. Bir şey
Hoş geldin. Videodayım. Batman'in maskesi. Evet arkadaşlar. iki bin puanımız oldu, hatta iki bin yüze yaklaştık. Bu videoluk da bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İron Man Umman sizi seviyoruz. <laughs> Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, aşağıdan bak tam şu aşağıda bak şöyle göstereyim. Tam şu aşağıda bir yerde abone ol butonu var. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve seri farklı bir seriye geçmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben bugün herhalde beşinci videomu çekiyorum. Bir işim var yakın tarihte, o yüzden video çekemeyeceğim bir süre. O yüzden bu videolar biraz stok olacak. Salak salak her videoda konuşuyorum. O yüzden boş verin beni, hiç takmayın. İyi günler, iyi oyunlar.